Son yıllarda yine birçok toraksla ilgili, akciğerleri ilgilendiren, bunun dışında toraks içerisinde göğüs boşluğunda yer kaplayan lezyonlarda torakoskopik girişimleri uygulamaktayız. Bazı ameliyatlar konjenital, işte yemek borusunun olmadığı, bunun dışında mediasten dediğimiz göğüs boşluğunda tümör olgularında, kist ameliyatlarında, akciğer lezyonlarında torakoskopik operasyonları uygulayabilmekteyiz. Bunların ne gibi faydaları var? Öncelikle göğsü boydan boya açılmak yerine küçük deliklerle işlemler yapıldığı zaman doğal olarak hastanede kalış süresi az oluyor. Bu önemli bir bulgu, önemli bir nokta. Onun dışında göğüs kasları kesilmemiş olduğu için çocuğun kolunu hareket ettirmesi, solunum kaslarına desteği açısından nefes alıp vermesi sonrasında çok daha konforlu oluyor. Deformite oranı azalmış oluyor. O nedenle torakoskopik ameliyatları da yine hem sonrasında ağrı az olması, işte hastanede kalış süresinin az olması, kozmetik açıdan her zaman için önermekteyiz. Ayrıca bir hastalık grubumuz daha var torakoskopik operasyonlarda. Özellikle kış aylarında akciğer enfeksiyonları, plevra zarının iltihaplanması, ampiyem dediğimiz plevra boşluğunda iltihabi sıvının birikmesi durumunda bazen akciğer zarı da iltihaplanabiliyor ve akciğer içerisinde, toraks içinde böyle iltihabi plevral efüzyon diyoruz biz ona. Plevral efüzyon birikebiliyor. Biz işte öncelikle onlara bir göğüs tüpü takıyoruz. Bazen göğüs tüpü takarken video torakoskopi eşliğinde akciğer boşluğunu yıkıyoruz ve ondan sonra tüpümüzü yerleştiriyoruz. Böylece enfeksiyonu temizlemiş oluyoruz. Bazen de ileri aşamada eğer işte antibiyotik tedavisiyle bu ampiyem dediğimiz tablo gerilemediği zaman bu sefer işte ameliyata alıp yine torakoskopik yolla akciğerin o iltihaplanmış olan zarını soyabiliyoruz. Bu da tabii sonrasında hem az ameliyat izi olması hem de yara iyileşmesinin hızlı olması, çocuğun günlük hayatına hızla dönebilmesi açısından her zaman için önerdiğimiz operasyonlar içerisinde. Her zaman için işte minimal invaziv dediğimiz yöntemleri erişkinde olduğu gibi çocuklarda da güvenle iyi merkezler tarafından uygulanmasından yanayız.